Biz rahmetli anneannemden büyük babamın evindeydik. Neydi? İlk ev. Kumsal'da, Merit Otel'in arkasında hurmalı, ortada havuz, balık, içinde kırmızı balık. Bir de kırmızı gözlü adam vardı şeyin içinde. Beni korkutmak için şey yaparlardı sürekli olarak. Böyle yukarıda mutfakta köşede böyle şey vardı. Yukarıda şey vardı. E, kiler gibi bir şey vardı. Orada delik vardı. O delik, deliğin üstünde de şey varmış. Sonra söylediler bana. Kırmızı kağıt kapatmışlar deliği. Kırmızı gözlü adama veririk seni. Ben kırmızı gözlü adam korkusuyla büyüdüm o evin içerisinde. En popüler evim oydu benim. Şeker yumurta. Rahmetli anneanne. İşte o Macar Bulgar karışımıydı tabii o. Bir tane e, yumurtanın sarısı, üstüne kakao, üstüne şeker, karıştır, göm. En güzel o şeker yumurta oydu abi. E, Voltran vardı abi. Kırmızı Aslan. İllaki. Kavga çıkardı mahallede. Thundercats. Başka ne vardı ya? Muppet Show. Karıncaları şey yaparlardı sürekli. Karıncalı bölümler çok önemliydi. Anlamadım için karıncalı bölümler çıktığında deli olurduk. Naciye Avni Birman. Hocamız ya, ilkokul hocamız. Yani rahmetlendiyse Allah rahmet eylesin. Hayattaysa iyi saatler olsun. Matematiği bana sevdiren insandı ta ki ilkokul üçe gelene kadar. Ondan sonra nefret ettim. Var var. Hadi be pezevenk gibisinden. Godfather ya. Babam aradığında bile o çalar. Oh. Charlize Theron. Ağırlıkta vardı öyle bir denemem. Ee, şeyde leg press beş yüz yetmiş kilo. İsteyen baksın Instagram'a. bir milyon dolara Brüksel. Yürürüm ya, niçin yürümeyeceğim ya? Yürürüm. Ya bir kızı alacağım zaman panik atağım tutardı beni. Bunlar da o zaman Trabzon'da. Trabzon'a on altı saat. Aşk işte ya. Yapacak bir şey. Yürürüm ama bir milyon dolara sıkıntı yok. Michael Jordan gitsin.
Wow.
Ya düşünmem abi ya, Bruce Lee'dir o ya. <laughs> O ayrı bir şeydir o. Naim Süleymanoğlu. Yaptı kaldırıştan önce. Ondan sonra çat dedi kaldırdı, dünya rekorunu kırdı. O hale daha gözümle. Bir de şey çok kötüdür ya. Rahmetlik büyük babayla birlikte. Ben iki tane söylemiş olayım. Sabahın şeyine kadar, körüne, sabahın körüne kadar bekledik. Ünvan maçı, adam çıkacak Mike Tyson. Hazırladık şeylerimizde, mezeler de hazırlandı. Büyük baba bize öğretti nasıl içilecek falan. Abi çıkacak maça, adam çıktı maça. Bam dedi, beş saniyede maç bitti, yattık uyuduk. <laughs> hmm. E Bruce Willis'e benzerim derler. Bazıları da şeydir, Vin Diesel'de. Artık ikisine teklif götürecek, hangisi kabul ederse. Ül, Ülker, hanım eller, gün boyu bisküviniz, hanım eller. <laughs> Bak, hanım ellerdir. Aktör olarak Nicolas Cage'in son dönemlerde yaptığı bütün filmler kötüdür ya. Ee, Daha sakin olmayı, daha böyle oturup insanları dinlemeyi, dinledikten sonra bir şeyleri yapmayı. Annemin bana bir nasihatı var. Otur dedi bana, iyi düşün dedi her şeyi dedi. Adam ol dedi. Dedim tamam, okey. Nasihat aldım oradan. Daha sakin, daha böyle relax, karşındaki insanı dinleyerek empati yapmak çok önemli.
Efsane oldu.